Değerli meclis üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutluyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Halk Fıkrası adıyla kurulmuştur. Partinin adının başına bin dokuz yüz yirmi dörtte Cumhuriyet sözcüğü eklenmiştir. bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılan dördüncü Olağan Kurultayı'nda Cumhuriyet Halk Partisi ismini almıştır. Dünyanın en eski birkaç partisinden biri olan partimiz on iki Eylül bin dokuz yüz seksen faşist askeri darbesi tarafından kapatılmıştır. Yöneticilere tutuklanmıştır, işkence edilmiştir, yargılanmıştır ve tüm mal varlıklarına el konulmuştur. Şimdiki adıyla mal varlıklarına çökülmüştür. Daha acısıysa partimizin pırlanta değerinde olan arşivlerine el konulup S E K'ya gönderilerek yakılmıştır. Bir partinin hafızası yakılmıştır orada. Bu eylemle Cumhuriyet Halk Partisi'nin hafızasını yok ettiklerini sanan cuntacı faşistler, Cumhuriyet Halk Partisi daha sonraki hayatta olan tek genel sekreter yardımcısı Erol Tuncer'in ve arkadaşlarının önderliğinde üç bin sekiz yüz yirmi bir sayılı yasaya dayanarak kuruluşunun altmış dokuzuncu yıl dönümü olan dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan iki günü yaşayan kurultay delegelerine çağrı yapılarak yeniden açılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşundan bugüne kadar genel başkanlık görevini sırasıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü, Bülent Ecevit, Hikmet Çetin, Altan Öymen, Deniz Baykal ve şu anda bu görevi Genel Başkanımız Genel Kemal Kılıçdaroğlu yürütmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi bugüne kadar elli altı kurultay topladı. İlk kurultayımız Sivas Kongresi'dir. Bugüne kadar otuz yedi olağan, on dokuz olağanüstü kurultay gerçekleştirdi. on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi'de yapılan ikinci kurultayında Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük nutku okuduğu kurultay olarak tarihteki yerini aldı.